Ardan Zentürk, artık Suriye'den nasıl çıkacağımızı tartışmalıyız. Türkiye, küresel satrancın öncü aktörleriyle birlikte yapmayı arzuladığı bir işi tek taraflı bir müdahale ile gerçekleştirmek zorunda kaldı. Küresel sorun olan DAEŞ'in sınırımızdaki varlığı ve Türkiye içinde artan eylemleriyle PKK-PYD'nin aynı coğrafyada gerçekleştirmeye çalıştığı oldu bitti, konunun ulusal güvenlik tehdidi haritamıza girmemize neden oldu. Fırat Kalkanı Harekatı gecikmiş bir müdahale midir? Evet. Bu gecikmenin tek sorumlusu Türkiye midir? Hayır. Türkiye'nin bugün harekatın sürdüğü coğrafya için 4 yıldır yaptığı güvenlikli uçuşa yasak bölge çağrıları ortada. Bu çağrılara ABD başta NATO müttefiklerinin ve Rusya-İran ittifakının verdiği cevaplar da tarihin arşivinde duruyor. Suriye küresel aktörlerin iki başlı politikasının kurbanı oldu. 1. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı öncesinde yaşanılan İspanya İç Savaşı örneğinde olduğu gibi bu ülkede bir vekalet savaşı yaratarak büyük bir insani trajediye yol açtılar. 2. Bütün güçlerini bu kaostan Türkiye'nin avantajlı çıkması yönünde birleştirdiler. Sonuç, savaşa büyük umutla giren İran'ın Rus-Amerikan mutabakatları doğrultusunda hesaplaşmanın milis gücü seviyesine inmesi ve Türkiye'nin tek taraflı bir kararla askeri müdahalede bulunarak asimetrik avantaj elde etmesidir. Elde edilen bu asimetrik avantaj sürdürülebilir zemine sahip mi? Hayır. Suriye'ye meşru ve haklı gerekçelerle müdahale eden Türkiye'nin bu taktik başarıyı barışa yüzü dönük kalıcı bir stratejiye dönüştürmesi zorunludur. Aksi tutum çözümsüzlüğü getirir ve o zaman gerçek anlamıyla kendimizi bir bataklığın içinde buluruz. Bizi o coğrafyaya sürükleyen küresel güçlerin alfabenin bütün harflerinde planları olduğunu unutmamalıyız. Asker işini yapar, diplomat işi sağlama alır. Yanlış anlamayın, TSK'nın bugünden yarına geri çekilmesinden söz etmiyorum. Fırat Kalkanı Harekatı'nın hedefleri belli, dünyaya iletildi ve genel kabul gördü. Asker işini yapacak, o hedeflere ulaşacak ve duracak. 90 x 40 kilometrelik bir alanın tüm terör örgütlerinden temizlenmesinden söz ediyoruz ve bu başarılmalıdır. Derdim yakın tarihteki iki hatalı örneğin Suriye gibi çok yüksek riske sahip bir ülkede tekrarlanmamasıdır. 1. Türkiye'nin 1974-2004 arasında benimsediği çözümsüzlük çözümdür stratejisinin ülkeye ve bölgeye getirdiği yük. 2. İsrail'in 1985-2000 arasında Güney Lübnan'da oluşturduğu tek taraflı güvenlik şeridinin acı hatıraları.
Erdoğan, 2004 yılındaki Kofi Annan planına referandumda yol vererek 40 yıllık stratejiyi değiştirdi. Akıllı bir planla Kıbrıs sorununun çözümünü Rumların alanına taşıyarak Türkiye'nin üzerindeki baskıyı ortadan kaldırmayı başardı. Bugün yaşanılanlar AB'nin ikiyüzlü politikalarının ve basiretsizliğinin ürünüdür. Geçelim. Ama İsrail'in 1982'de işgal ettiği Lübnan topraklarının güneyinde yapılandırdığı Güney Lübnan ordusu eliyle yarattığı güvenlik şeridinden nasıl çekildiği hafızalardadır. Tek taraflı girdikleri o topraklardan yine tek taraflı bir kararla çekildikleri 24 Mayıs 2000 günü o sınırdaydım ve boşalttıkları her mevziye Hizbullah milislerinin nasıl girdiklerini izledim. İsrail askerini iyi kullanmış ama güvenliğini sağlayacak kalıcı çözüm için diplomaside sınıfta kalmıştı. Obama'nın sözü alarmdır. Obama'nın Erdoğan'a madem başladık birlikte Rakka'ya gidelim sözü bu anlamda alarmdır. Verilen gönder askerlerini bir bakalım cevabı yüreklere su serpen akıllı bir kimlik taşıyor. Asıl oyunsa Türkiye, hedeflenen bölgede DAEŞ PKK unsurlarını temizledikten sonra başlayacak. Dünya o bölgede Türkiye'yi yalnız bıraktığı anda bilin ki ciddi bir sorunla karşılaşmışız demektir. Çünkü Suriye Kıbrıs değildir ve o topraklarda çözümsüzlüğe mahkum olmak bugün yaşamakta olduğumuzdan çok daha büyük risklerin üzerimize gelmesine neden olacaktır. Erdoğan'ın G20 zirvesinde Moskova, Ankara, Washington üçgenini kuran bunu Merkel, Hollanda, Renzi görüşmesiyle AB ile tahkim edeceğini gösteren manevraları önemli ipuçları. Muhataplarımızla büyük bir güven sorunu yaşıyor muyuz? Evet, ama bildiğimiz gerçek Irak-Suriye sınırımızdaki kalıcı güvenliğin ordumuzun gücünden çok diplomasimizin başarısına bağlı olduğudur. Haklı zeminde şansımızla girdiğimiz o coğrafyadan şerefimizle nasıl çıkacağımızın tartışmasını bugünden yapmalıyız. Türkiye, bakıyorum TV ekranlarında yaşanılan olayların analiziyle meşgul. İnanın bugünün küresel sistemi bize Kıbrıs'ta açtığı 42 yıllık kredinin 2 yılını bile Suriye'de kullandırmayacaktır. Ardan Zentürk, Star.